Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi fakir bir hesabımız var. Bu hesabı hatırlayacak olursunuz, şu an ekrana çıktı. Öyle bir video çekmiştik, bayağı da sevmiştiniz. Gördüğünüz gibi bizim hesabımız. Lan buna popülerlik atmışsınız. beş K popülerliği olmuş. Oğlum atmayın, ne gerek var şu hesaba, ben sadece sırf video çekmek için giriyorum. Atmanıza gerek yok kanka. Ama eğer illa diyorsanız abi biz sana popülerlik atmak istiyoruz. Tabii ki bekleyin. Dur. Dur kanka siz. Ee, bu değil. Siz kanka benim kendi hesabıma popülerlik atarsanız sevinirim. Bak I D'm burada yazıyor. O hesabı atmanıza hiç gerek yok. Bak hazır o hesap bir milyon popülerliği olacak. Bu hesabı atarsanız sevinirim popülerliklerinizi ücretsiz bir şekilde. Haberiniz olsun, I D'm orada yazıyor. Şimdi hadi isterseniz fazla boş yapmayalım ve videomuza geçelim. Bakalım bu kez fakiriz diye bize şeyden atacaklar mı takımdan? Selamünaleyküm.
Değil mi?
Selam veri vermez takımdan attılar. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Para olduğu için her şey bu oyunda. Şöyle. Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu?
altı yüz elli altı evet.
Ee, sıfır beş kırk üç.
sıfır beş kırk üç.
Abi selamımı alaydınız lan bari.
He.
Alo.
Mehmet Ali.
Lan. <laughs> Takımdan attılar ama takmadı bile beni lan geldiğimi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şöyle şöyle bakalım bakalım. Ee, selamünaleyküm.
Aha zenci. Zenci. O tartışıyor.
Levyeyi götümüze sokacakmış öyle diyor.
<laughs> Adam ne diyor Allah Allah. <laughs> Ne alem insanları var şu dünyada var ya. Ee, takım dolu. Lan kim hepsinin dolu?
Aha.
Selamünaleyküm.
Mezarcı.
Mezarcı abi U C.
Mezarcı abi.
Abi U C.
Abi.
Abi Rauf abi.
Biraz popülerlik atsana.
Babaya popülerlik atsana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Biraz popülerlik atabilir misin?
Atarım abi.
Abi biraz popülerlik atabilir misin?
Ee, tamam abi.
Babaya.
Allah elimde bir bunlar vardı abi ya, başka yok ki.
Teşekkür.
Tamam. Eyvallah. Lan! Oğlum adamlar takımdan attı lan. Kalbim kırıldı, bir de popülerlik istiyorlar bir de. Tüh, yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun o adamlara ya. <laughs> Bir de popülerliğimi ve aldılar. Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu?
Ah,
Evet yine takımdan atıldık ama şaşırmıyoruz. İnsanların her zamanki hali. Şöyle şöyle birine girersek böyle bakalım bakalım. Ee, takım seviye gereksinimini karşılamıyor diyor oğlum. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi lütfen popülerlik atsana ya lütfen.
Atayım kanka. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Evet evet devam ediyoruz. Şimdi karşımıza kim gelecek? Selamünaleyküm. Ve direkt takımdan attılar işte, paranın değeri kanka. Evet evet sırada kimler var? Selamünaleyküm.
Evet.
Abi hayırlı günler de bir maç girebilir miyiz? Maç girecek misiniz daha doğrusu?
Var.
He? Anlamadım.
Oynayacağız da kanka sen bu
Lan adamlar takımdan attı beni. Of of. Fakirliğin gözü kör olsun kanka şu oyunda. Vallahi billahi bak, fakirliğin gözü kör olsun şu oyunda. Şimdi ee, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Adam gibi adam işte.
Hani
Abi maç girebilir miyiz?
ben bilmem. Olsun mu?
Vallahi abi siz biliniz ya, ben bir şey diyemem.
Neden?
Vallahi abi takım sizin takımınız, girelim diyorsanız gir- girmek isterim.
Sen daha hiç oyun oynamadın mı oğlum?
Genç arkadaşlarla bir maç yapalım ya. Bak bize tavuk da göndermiş.
Mehmet Ali. Mehmet Ali şeyin yok mu senin? Hiç oyun oynamadın mı senin maçı?
Vallahi ben pek oynamadım ya, pek oynamasını bilmiyorum zaten, yeni başladım daha oyuna. Yani kimse de oynamıyor benimle.
Tamam,
Tamam, mikrofon var mı?
Başlayalım mı abi artık?
tamam kanka. Seninle bir oyun yapalım o zaman sıkıntı yok.
Eyvallah abicim.
Diğer adamda mikrofon var mı?
Oğlum adamlar var ya, adam gibi adam bak. Adam gibi adam da adamlar vallahi bak. Ee, şimdi sırada. Selamünaleyküm, sesim geliyor mu? Ve direkt atıldık. Ee, birazdan kendi hesabımla gireceğim zaten bu arada lobilere. Selamünaleyküm, sesim geliyor mu? Oğlum adamlar direkt atıyor lan. Şu oyundaki fakirlik var ya. Cidden artık moralim <laughs> bozuldu. Şu an kendi hesabıma giriyorum. Kendi hesabımla lobilere gideceğiz. Hadi başlayalım. Hadi bakayım şimdi lobiden aslında görelim. Ha, biliyorum şu an çok zengin hesabı değiliz. Ama yine de bir gideri var diye düşünüyorum yani. Atmazlar diye düşünüyorum. Bakacağız. Ee, ve şunu söyleyeceğim. <laughs> Kanka popülerlik atar mısınız? <laughs> Ya kanka şakasını yapıyorum da. Ee, bir, bir geç tane beleş tavuğunuz varsa alırım. I D'm burada yazıyor. Yani bir, bir milyon olsun artık şu hesap. Haberiniz olsun. Ee, şimdi lobilere gitmeye başlayalım bakalım. İlk kurbanımız kim olacak? Yine atacaklar mı takımdan?
Ee, selamünaleyküm.
Profilde çocuk resmi var.
Sesim geliyor mu?
Aleykümselam kardeşim. Bu çocuk kalsın mı?
Ne yapıyorsunuz kanka?
Bu, bu map. İyi kanka sen ne yapıyorsun?
İyi valla ne olsun, dolaşıyoruz işte öyle.
Yat, yat. Map kalsın, map sevdim.
Eyvallah kanka.
Orası geliyor çocuk.
Hoş geldin reis.
Oğlum da sen çek.
Neyse bir şey diyorsunuz kanka, ben çıkacağım da görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yok ya yok. Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Adamlar direkt map kalsın falan dedi, atmadı. İlk de yani bir de bir hiç atmadılar. Evet şimdi sırada selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Aleykümselam.
Səs gəlir.
Oğlum, ben şunu mu giysem acaba? Bu daha mı çok zengin gibi gözüküyor? Yok ya, şu biraz daha klas gözüküyor bence, aynen. Ee, şimdi. Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Yenə ben geldim.
Aynen kanka aynen, dur bekle atayım popülerlik. Lan çocuğu niye attın? <laughs> Ben de çıkıyorum. Çocuğu attılar. Ee, şimdi sırada sırada kimler kimler var?
Mikrofonu kapatsana sana zahmet ya.
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oha attılar. İlk defa. İlk defa takımdan atıldık. Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Geliyor mu?
Selamun aleyküm.
Abi bunu size utanarak söylüyorum da abi. Kusura bakmayın abi, ben e, yüz K'ya kasıyorum da abi. Zaten o atanlar hep arkadaşım abi.
Anladım kanka, anladım.
Yani ücretsiz bir şeyler atar mısınız abi?
Atarız kardeş ya.
Al kanka şundan da atayım sana.
Teşekkür.
Cidden yazık, şu dünyadaki herkes paranın köpeği olmuş ya cidden yani çok yazık. Ee, şimdi girelim lobilere, devam edelim. Lan girsene. Ha, selamünaleyküm, sesim geliyor mu? Kanka. Oo ulan konuşunsana. Yok kanka ya. Buradan çıkıyorum, bura bana göre değil. Aa Başak gelmiş oraya, çağıralım hemen. Gelsene. Nerede? Lan! Maça girmiş bensiz. Bak şimdi maçtan nasıl çıkıyor bak. Davet gönderdim. Ve ben ne dedim? Gel bakayım şuraya. Gel bakayım şuraya. Da gelsene. Şöyle istek. Lan yanlış isteği kabul ettim.
Oha. T C
Eyvallah kardeşim.
Oha.
<laughs> Eyvallah, seviyorsunuz. Seviyorsunuz kanka.
Abi sen nerelisin? Abi.
Yanlışlıkla isteklerini kabul ettim çocukların ya. Gel bakalım. Lan niye gelmedi bu? Heh. Aşkım ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Aşkım senden bir isteğim var.
Ney? Anlamadım.
Merhaba arkadaşlar. Ben, şey, ben de diyorum ne yapıyor bu oyunda? Ben de öyle demiştim. Ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Video çekiyormuş.
Allah işte kızların lobisine falan gidiyorum.
Seni gebertirim. Seni gebertirim.
<laughs>
Seni gebertirim.
Hadi bakayım. Allah ben gidiyorum kızların lobisine şimdi, tamam mı?
Net seni öldürürüm.
Hadi bakayım, kendine iyi bak, ben kızların lobisine gidiyorum.
Bana şiddet kullandırmak zorunda.
<laughs> Son defa birine gidiyorum. Selamünaleyküm.
Oo. Merhaba bro.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Bro ne yapıyorsun?
İyi vallahi, siz ne yapıyorsunuz?
Bro sen zengin birine benziyorsun. Bize popülerlik atmalı mısın?
Aynen reis. Yine benziyorsun. Şu fakirlerin yüzünü güldür ya.
<laughs> Oğlum fakiriz diyorsunuz da birinizde Carlo var, birinizde bilmem ne bizonu falan var da işte bu nasıl fakirlikse anlamadım.
Abo. Al. He tavuk al.
Ha, reis.
Alın vallahi attım. Attığımı. Evet arkadaşlar, videomuz böyle, bir kez daha gördük insanların paraya ne kadar önem verdiğini, para göz olduğunu, paranın köpeği olduğunu. Yani cidden, ha bu arada burada I D'm yazıyor. <laughs> Yani maalesef günümüzdeki insanların çoğu paraya düşkün, para göz böyle. Yani cidden anlamıyorum. Her neyse, bugünkü videomuz böyle olsun. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bu tarzda daha fazla video için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.